Grand Er Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı farkı ile daire Mezitli Viranşehir Mahallesi'nde merkezi konumda daire 4+1 site içerisinde yer alan mimarisi ve geniş sosyal donatı alanları ile öne çıkmaktadır. 8 katlı binanın 3. katında yer alan daire her katta 2 daire olarak tasarlanmış 4+1 bağımsız salon ve Amerikan mutfak kuzey, güney ve doğu cepheli daire baştan sona yenilenmiş olup masrafsız durumdadır. Toplamda 3 tuvalet ve 2 banyo mevcut olup, ebeveyn banyosu ve giyinme odası da bulunmaktadır. 2 balkon bulunmakta, bina yaşı 15 yıldır. Kombi aktiftir, açık otopark, peyzaj yeşil alanlar, jeneratör, açık yüzme havuzu, çocuk oyun parkı, kamelya, basketbol sahası ve güvenlik kamerası sistemi bulunmaktadır. Sitemiz, sahile 400 metre. Aile sıcaklığını hissedeceğiniz, huzurun adresi bir yuva sizi bekliyor. Detaylı bilgi için 0553 399 94 08 arayarak bilgi alabilirsiniz.